E, nörolojik hastalıklardaki mesane fonksiyon bozukluklarına. Şimdi e, mesanenin fonksiyonu e, hani nörolojinin direkt konusu olmasa bile sonuçta mesanenin fonksiyonunu gösterebilmesi için sinir sisteminin sağlıklı olması gerekiyor. Hareketini sağlayan, işlemesini sağlayan sistem sinir sisteminden e, kaynaklanıyor. Bu da aslında e, beyinden başlıyor. Çünkü e, mesaneyi kontrol eden sinirler de beyinden çıkıyorlar, omurilik boyunca ilerliyorlar. İşte kuyruk sokumu bölgesinden çıkıp e, mesaneye doğru yol alıp mesanenin fonksiyon görmesini sağlıyorlar. E, bu yolların herhangi birinde, bu beyinden e, itibaren saydığım yolların herhangi birinde e, bu sinir iletisi bir kesintiye uğrarsa ya da bir hastalık bunları ilgilendiren, bu yolu ilgilendiren bir hastalıkla karşı karşıya kalırsak mesane fonksiyonlarında bozukluk görebiliyoruz. Bizim nörolojik hastalıklar içerisinde e, inme gibi felç durumlarında ya da e, multiple skleroz gibi, M S gibi demiyelinizan hastalıklarda mesane fonksiyon bozuklukları sıklıkla karşımıza geliyor. Peki hocam, e, böyle bir giriş yaptıktan sonra mesanenin fonksiyonlarını bize hani fizyolojik olan kısmını nasıl söylersiniz, nasıl özetlersiniz?
Ya ürolog olmadan önce ben mesanenin ne kadar önemli bir organ olduğunu aslında bilmiyordum. Yani basit olarak idrar yapmayı sağlayan bir organ. Sanki yerini çok kolay replase edebileceğiniz bir organ gibi dursa da aslında çok önemli bir organ. Çünkü en ufacık bozukluğu insanın hayat kalitesini ciddi anlamda etkiliyor. Ee, insanların tuvaletten çıkamamasına da neden olabiliyor veya çok ciddi enfeksiyonlarla baş başa kalmasına da neden olabiliyor. Bu yüzden çok önemli bir organ. Ne yapıyor idrar torbası? İki tane görevi var. Bunlardan bir tanesi idrarı düşük basınçta depolamak. Yani böbrekler idrarı süzüp idrar torbasına atıyor. Süzüp idrar torbasına atıyor ve idrar idrar torbasına dolmaya başlıyor. Bu aşamada idrar torbasının içindeki basınç artmaması lazım. Yani orada bir basınç artarsa bu sinirleri etkilediği için e, insanda bir idrar yapma hissi oluşuyor. O yüzden idrar torbasının çok böyle lastik kıvamda elastik olması lazım ki yavaş yavaş büyüsün, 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 içeride herhangi bir basınç oluşturmasın. İkinci önemli fonksiyonu da e, idrar torbası belli bir doluluğa ulaştığı zaman artık beyne de o basınç artışıyla beraber, idrar torbasının içindeki basınç artışıyla beraber beyne sinyaller göndermeye başlıyor. Beyin de diyor ki tuvaletini yapabilirsin. Burada yine iki önemli fonksiyon var. Birincisi tuvalete gittiği zaman o istemsiz olarak o beyinden gelen uyarılarla idrar torbasının kasılabilmesi. Burada hem sinirlerin sağlam hem de idrar torbasının kaslarının sağlam olması gerekiyor. İkincisi de Buradaki e, idrar torbası kasılırken idrar tutma kaslarının da gevşemesi gerekiyor. Ve bunun bir uyum içerisinde, yani aynı anda hem idrar torbası hem o idrar tutma kasları kasılmaması lazım. Bunun bir tarafı kasılırken diğer tarafın boşalması gerekiyor. Ve bu sayede rahat, doğru bir işeme ortaya çıkıyor. Aslında bu kadar basit gördüğümüz tuvaleti yapma olayı aslında oldukça komplike bir olay.
Kompleks.
Ve e, beyin de aynı bir bilgisayar gibi üst taraftan bunun organizasyonunu sağlıyor. Sinirler aynı bir elektrik akımı gibi, çünkü sinir olmayınca idrar torbasının motoruna gelen elektrik yokmuş gibi idrar torbası bir hareketsiz durumda kalabiliyor. O yüzden idrar torbası çok önemli bir organ.
Evet. Çok güzel anlattınız hocam. İşte aslında buradan da yola çıkarak nörojen mesane dediğimizde ortaya çıkan durum.
Durum e, tabii ki burada nörojen mesane dediğimiz e, durum birkaç şekilde oluyor. Hem idrar torbasının elektriksel iletiminin, nöroloji, sinirsel iletiminin olmamasına bağlı bozulma, hem de beynin e, bu e, idrar torbası kasılırken kas, e, idrar tutma kaslarının gevşemesini sağlayan bu otomasyonun da bozulması da aslında yine benzer etkiye neden olabiliyor.